Merhabalar, ben doktor diyetisyen Gamze Şanlıak. Bugün Apitera'nın Dox ürünüyle birlikte sizlere çok güzel bir tarif hazırlayacağım. Tarifimin ismi balkabaklı chia puding. Ee, özellikle detoks yapmak isteyenler, arınmak, temizlenmek ve e, vücudunu toksinlerden arındırmak isteyenler için çok güzel bir e, öğün olacaktır. Bunu sabah kahvaltısında kullanabilirsiniz ya da ara öğününüzde alternatif olarak kullanabilirsiniz. Şimdi malzemelerimize beraber bakalım. Ee, içerisinde balkabağı püresi kullanacağım. Chia tohumu kullanıyorum. E, tarçın, zencefil, zerdeçal var. Yine bağışıklığı desteklemek açısından. E, içerisinde süt kullanacağım. İsterseniz hayvansal, isterseniz e, bitkisel süt kullanabilirsiniz. Onun dışında bir tane de e, Apitera'nın Dox e, çıtlatarak içerisine ekleyeceğim. Şimdi beraber tarifin yapımına geçelim. Tarifi yaparken önce chia pudingimizi hazırlayacağız. Dolayısıyla bir gece önceden bekletmeniz çok daha güzel kıvam almasını sağlayacaktır. Öncelikle sütümüzü e, tabağımıza boşaltıyoruz. Yaklaşık olarak yüz yirmi beş ile yüz elli mililitre kadar e, süt kullanmamız bizim için yeterli olacaktır. Benim kabım yüz yirmi beş mililitre. Şöyle koyuyorum içerisine. Daha sonra içerisine üç yemek kaşığı kadar, yaklaşık otuz gram kadar chia tohumu ekleyeceğim. Chia aynı zamanda güç olarak Aztekler zamanında enerji verici olarak kullanılmaktadır. Şimdi bunu içerisine ekleyip şöyle hafifçe karıştıracağım. Kendi kapasitesinin yaklaşık on katı kadar su çekme özelliğine sahip olduğu için chia gece boyunca şişecek ve çok güzel bir puding kıvamını alacak. Ee, dolaba koymadan önce yaklaşık olarak iki üç kez karıştırmanız aslında kıvamının güzelleşmesine yardımcı olacaktır. Bunun dışında içerisine tarçın ekliyorum. Tarçın da yine kan şekerinin çok güzel regülasyonunu sağlıyor. Yaklaşık olarak böyle yarım çay kaşığı kadar içerisine ekleyebiliriz. Zerdeçal ekliyorum. Ee, zerdeçal da içerisindeki kurkuminle aynı zamanda bağışıklığı desteklemekte, e, ve yine detoks yapmaya yardımcı olmaktadır. Ve içerisine zencefil kullanıyorum. Zencefil de yine detoks yapmaya yardımcı olduğu gibi eş zamanlı metabolizma hızını da tükettikten sonra yaklaşık yüzde yirmi oranında arttırmaktadır. Bunları böyle karıştırıp streçleyip dolaba kaldırıyoruz. Ertesi gün e, dolaptan çıkartıp içine e, Apitera'nın Dox'unu çıtlatacağız ve içerisine balkabağı püresini ekleyerek sunum yapacağız. Burada gördüğünüz gibi kıvamı aslında yoğunlaştı. Tarifimiz çok güzel bir kıvam almaya başladı. Puding haline gelecek, su çekerek. Dediğim gibi yaklaşık bir gece önceden buzdolabında bekletebilirsiniz. Vaktim yok Gamze derseniz iki üç saat kadar bekleterek yine aynı kıvama ulaşabilirsiniz. Şimdi ben bunu streçleyip dolaba kaldıracağım. Chia tohumumuzu bir gece boyunca buzdolabında beklettik. Şimdi sunuma hazırlayacağım.
Bahsettiğim gibi chia tohumu kendi kapasitesinin on katı kadar su çekme özelliğine sahipti. Dolayısıyla çok yoğun bir kıvam aldı. Şöyle size de göstermek istiyorum. Bakın ne kadar yoğun kıvam aldı. Tam bir puding yoğunluğunda ve kıvamında oldu. İsterseniz sütü birazcık daha arttırıp daha akışkan olmasını da sağlayabilirsiniz. Şimdi içerisine sunum öncesinde bir tane Apitera Dox ilave edeceğim. Apitera Dox'un içerisinde bulunan enginar özellikle karaciğerimizin detoks yapmasına çok yardımcı olan bir besin olarak karşınıza çıkmaktadır. Aynı zamanda içerisinde bulunan maydanoz da lezzeti desteklemekte ve bununla birlikte yine vücuttan ödem atıcı da etki göstermektedir. Şimdi içerisine ekliyorum. Şöyle çıtlatıyorum. İçerisindeki bal e, lezzet verecek bir faktör olacak bize. Ama derseniz ki ben birazcık daha tatlı tadı e, hoşuma gidiyor. O zaman içerisine bir tane daha ekleyebilirsiniz. E, kalorilerle ilgili ve besin değerleriyle ilgili tüm bilgileri e, videomuzun altında bulabilirsiniz. Şöyle karıştıracağım. Ve ben şu sunum kaselerini kullanacağım. İki tane kase kullanıyorum. Arzu ederseniz bir tane olacak şekilde de kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir paylaştıracağım. Ara öğünleriniz için, sabah kahvaltınız için aslında çok lezzetli bir alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Geri kalanını da kaseme boşaltıyorum. Balkabağı püresi için kendiniz yapabiliyorsunuz. Çok iyi bir eş zamanlı beta-karoten kaynağıdır. Balkabağını öncelikle alıp kesip buharda haşlayabilirsiniz ve sonra çatal yardımıyla ezebilirsiniz. Herhangi bir şeker ilave etmenize gerek yok. Bunu sunum yaparken şöyle balkabağını üstüne ekliyoruz. Balkabağının da şeker oranı kendi içinde birazcık daha yüksek olduğu için lezzeti daha tatlı hale getirecektir. Ee, sabah kahvaltısında birazcık daha tatlı e, bir e, kahvaltı yapmak isteyenler olabilir ya da e, dediğim gibi ara öğünde kullanmak isteyenler olabilir. Son olarak şöyle birazcık da kan şekeri regülasyonu için azıcık şöyle tarçın ilave ediyorum süslemek amacıyla. Evet, tarifimiz hazır. Şöyle şimdiden tüketenlere afiyet olsun.